Orman yaşlı. Çok yaşlı. Hatıralarla, hiddetle dolu. Ağaçlar birbiriyle konuşuyor.
Gimli, baltanı indir.
Aragorn Nadnoennas.
Mankeni.
Ak büyücü yaklaşıyor.
Hiç konuşturmayın. Üzerimize büyü yapar. Çabuk davranmalıyız.
İki genç hobbitin adımlarını izliyorsunuz.
Nerede onlar?
Evvelki gün bu taraftan geçtiler. Ummadıkları birine rastladılar. Memnun oldunuz mu?
Kimsin sen? Kendini göster! Bu imkansız. Sen düşmüştün.
Ateş ve su içinden. En alttaki zindandan en yüksekteki uca kadar her yerde savaştım Morgoth'lu Balrog'la. Sonunda düşmanı aşağı atıp helak olmuş halini dağın yamacına çaldım. Karanlık aldı beni ve hem düşünceden hem zamandan azade kaldım. Yıldızlar devrettiler tepemde. Her gün dünya üzerindeki bir ömür kadardı.
Lakin işin nihayeti bu değildi. Yeniden içimde hayat hissettim. Görevi tamamlamak için geri gönderildim.
Gandalf.
Gandalf. Doğru. Bana verilen isim buydu. Gri Gandalf. İsmim buydu.
Gandalf.
Ben Ak Gandalf'ım. Tam kader dönerken ben de döndüm size. Yolculuğumuzun bir safhası bitti, biri başlıyor. Rohan'da savaş başladı. Tüm hızımızla Edoras yollanmalıyız.
Eğer bir büyüyle gözlerim bağlanmadıysa bu bir yılkı.
Gölge yeli. Tüm atların efendisi. Nice tehlikelerde dostluk ettim.